Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Ne diyor? Yukarıdakilerden hangileri Mani dininin Uygurlar üzerindeki etkilerinden biri değildir diyor. Uygurların savaşçılık özelliğini kaybetmeleri, hayvancılığı bırakıp tarım ve ticarete önem vermeleri, göçebe yaşama geçmelerini vermiş. Arkadaşlar Uygurlar biliyorsunuz ki Bögü Kağan, buraya yazıyorum Bögü Kağan döneminde ne yapacak? Mani dinine geçmiş olacak. Uygurların savaşçılık özelliğini kaybetmeleri ve hayvancılığı bırakıp tarım ve ticarete önem vermeleri Mani dininin etkileri arasında yer almaktadır. Uygurlar arkadaşlar göçebe değil artık yerleşik yaşama geçmişlerdir. Mani dinini kabul ettikten sonra bize etkilerinden biri değildir soruyor. Cevabımız da yalnız 3 olmuş olacak. 2'ye geldik. Muallimi Sani olarak bilinen Türk İslam düşünürü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar Muallimi Sani olarak bilinen kimdir? Yani ikinci öğretmen Farabi'dir. Farabi Aristo'yu inceleyip pozitif bilimleri İslam dünyasına kazandırmıştır. Ve Muallimi Sani yani ikinci bilinmektedir Farabi. 3'e geldik. Yukarıdakilerden hangileri Türk İslam devletlerinde gelişme gösteren başlıca sanat dallarından biri değildir demiş. Minyatür, resim, tezhibi vermiş. Arkadaşlar minyatür Türk İslam devletlerinde küçük resimlere verilen addır. Resimden ayrılan yönleri minyatürde derinlik, estetik ve perspektifin olmamasıdır. Bu var. Ancak resim yok arkadaşlar. Resim ve heykel Türk İslam devletlerinde yasaklanmıştır. Tezhip vardır. Tezhip Türk İslam sanatında altın tozu ve boya ile kitapların süslenmesidir. Burada bize olmayanı soruyor. Cevabımız da yalnız 2 olmuş oldu. Soru 4'e geldik. Osmanlı Devleti'nin kuruluş devrinde kısa süre içinde güçlenmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş. Bakalım. Avrupa'da yüzyıl savaşlarının yaşanması bu dönemde arkadaşlar 1337-1453 yılları arasında Avrupa'da yüzyıl savaşlarının yaşanması İngiltere ile Fransa arasında Osmanlı Devleti'nin kısa sürede güçlenmesine sebep olacaktır. Bakıldığı zaman güçlü bir merkeziyetçi yapının benimsenmesi, keza aynı şekilde kısa sürede güçlenirsiniz iyi bir merkeziyetçi yapınız varsa. Osmanlı'nın adalet ve hoşgörü politikası izlemesi de arkadaşlar yine kısa sürede güçlenmesine sebep olmuştur. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 5'e geldik.
Osmanlı Devleti'nde görevlilerinden hangileri ilmiye sınıfına mensuptur demiş. Müderris, Nakibül Eşraf, Muhid'i vermiş. Arkadaşlar ilmiye sınıfı neydi? Klasik İslam eğitim kurumu olan, medreseden mezun, devletin önemli kadrolarına görev alan Müslüman ve çoğunlukla Türklerden oluşan meslek grubuydu. Seyfiye ve Kalemiye ile birlikte Osmanlı yönetici sınıfının 3 temel üyesinden biridir ilmiye sınıfı. Burada bakıldığı zaman Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfı içerisinde kimler vardı? Şeyhülislam vardı, Kazasker vardı, Nakibül Eşraf, Müderris, Kadı, Muhit arkadaşlar. Birçok isim vardır burada ilmiye sınıfında. Saydıklarım sizler için yeterlidir. Burada Müderris, Nakibül Eşraf ve Muhit vardır. Cevabımız E şıkkı oldu. 6'ya geldik. Osmanlı Devleti'nde merkezi otoriteyi güçlendirmek için çalışmalarından bakalım. Güçlü ordular kurmak, güçlü ordu kurarsanız merkezi otoriteyi güçlendirmiş olursunuz. Demiryolu yapımına önem vermek, keza arkadaşlar demir yolları ile askeri malzeme ve ordu rahat bir şekilde taşınmış olur. Bu da merkezi otoriteyi güçlendirir. Posta hizmetinin başlaması arkadaşlar, bununla da emirler ve haberler kısa sürede ülkenin her kesimine ulaşır. Bu da merkezi otoriteyi güçlendirmiş olur. Cevabımız E şıkkı oldu. 7'ye geldik. Yukarıdaki vergi çeşitlerinden hangileri toprağın sürekli işlenmesini sağlamaya yöneliktir demiş. Cizye, anam, çift bozanı vermiş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde üretimde sürekliliği sağlamak için toprağı terk edenlerden ve ekmeyenden çift bozan vergisi alınıyor. Bunun sebebi, bunun sonucu daha doğrusu toprağın sürekli işlenmesini sağlamaktır. Çift bozan vergisiyle. Bakıldığı zaman cizye gayrimüslim erkeklerin askere gitmeme karşılığı verdiği vergiydi. Anam ise küçükbaş hayvanlar üzerinde alınan vergidir. Burada bize toprağın sürekli işlenmesini sağlayanı soruyor. Cevabımız yalnız 3 çift bozan vergisi olacak. 8'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı ordusunda yer alan kapıkulu piyade sınıflarından biri değildir demiş. Osmanlı'da arkadaşlar Kapıkulu ordusu, Kapıkulu piyade ve Kapıkulu süvarilerinden oluşmaktadır. Kapıkulu süvarileri dediğimiz 6 bölük halkıydı. Bunu unutmayın. Kapıkulu piyadeleri içerisinde Yeniçeri Ocağı, Acemi Oğlanlar Ocağı, Humbaracı Ocağı ve Lağımcılar vardı. Sağ garipleri ise Kapıkulu süvarileri dediğimiz 6 bölük halkı içerisinde yer almaktadır. O yüzden burada cevabımız nedir? B şıkkı olmuş olacak. Başka kimler vardı? Kapıkulu süvarilerinde silahtarlar vardı arkadaşlar. Sipahlar vardı. Sağ garip, sol garipler vardı. Sağ ulufeciler ve sol ulufeciler vardı. Toplamda 6 kişi. 9'a geldik hemen.
1878 Berlin Antlaşması'na göre bağımsızlık kazanan Balkan devletleri aşağıdakilerden hangisidir? Demiş arkadaşlar. 93 Harbi sonucunda imzalanan 1878 Berlin Antlaşması'na göre hangi devletler bağımsız olacaktı? Sırbistan, Karadağ ve Romanya. Bakıldığı zaman burada Yunanistan'ı vermiş. Yunanistan 1829 Edirne Antlaşması'yla. Burada yine Yunanistan var. Yunanistan'ları atıyoruz. Bulgaristan 1908'de Arnavutluk Balkan Savaşları sırasında arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı Romanya, Sırbistan, Karadağ olmuş olacak. Ona geldik. Yukarıdakilerden hangileri ile padişahın yetkileri kısıtlanmıştır diyor. Bakalım Lale Devri vermiş, Tanzimat Fermanı meşrutiyetin ilanını vermiş. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar ilk kez padişahın yetkileri Tanzimat Fermanı'yla kısıtlanmış oluyor. Meşrutiyetin ilanıyla padişahın yetkileri meclis ve anayasa ile de kısıtlanmıştır. Ancak Lale Devri'nde böyle bir durum söz konusu değildir. O yüzden cevabımız ne olacak? 2 ve 3 olmuş olacak. İlk kez Tanzimat Fermanı'yla kısıtlandığını bilelim. 11'e geldik. Süveyş Kanalı aşağıdaki padişahların hangisinin döneminde açılmıştır diyor. Arkadaşlar Mısır'da bulunuyor biliyorsunuz ki şu Süveyş Kanalı 1869 tarihinde Sultan Abdülaziz döneminde ne yapılacaktır? Açılmış olacaktır. Cevabımız burada A şıkkı oldu. 12'ye geldik hemen. Yukarıdakilerden hangileri 1876 tarihinde ilan edilen birinci meşrutiyet ile ilgili değildir demiş. Bakalım. Halk yönetime katılmıştır. Arkadaşlar bu bilgimiz nedir? Doğrudur. Birinci meşrutiyet ile halk ne yapacaktır? İlk kez yönetime katılmış olacaktır. İlan edilmesine Tersane Konferansı'nın etkisi var mıdır arkadaşlar? Evet, etkisi vardır. Tersane Konferansı'nın toplandığı gün ilan edilmiş oluyor birinci meşrutiyet. Ve Avrupa devletlerinin Osmanlı iç işlerine karışması engellenmeye çalışılmıştır. Burada. Bunu da aldık. Siyasi partiler bu dönemde kurulmaya başlanmıştır bilgisi yanlıştır. Siyasi partiler 1908 2. Meşrutiyet döneminde kurulmaya başlanacaktır. Burada bunu alamıyoruz. Cevabımıza yalnız 3 oldu. 13'e geldik. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni aşağıdakilerden hangisi kurmuştur diyor. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni biliyorsunuz ki Suriye'de arkadaşlar kim kuracak? Mustafa Kemal Paşa kurmuş olacak arkadaşlar. Şam'da kuracaktır. Suriye'de, Şam'da Mustafa Kemal 1905 tarihinde. 14'e geldik. İtilaf devletleri Çanakkale'de Osmanlı Devleti'ne saldırarak hedeflerinden hangilerine ulaşmak istemiştir diyor. Bakalım Sevr Antlaşması'nı Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine zorla kabul ettirmek.
gibi bir amacı yok arkadaşlar. Daha savaş bitmedi. Rusya'ya yardım göndermek amacı vardır arkadaşlar. Rusya iki yerden yardım göndermek istiyor İtilaf devletleri. Birincisi Çanakkale cephesinden, ikincisi Irak cephesinden. Bağımsız bir Ermenistan devleti kurmak gibi bir amaç da söz konusu değildir. Burada cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. Bir diğer sorumuza gelelim. Yukarıdaymış. 15'e geldik. Ne diyor? Yukarıdakilerden hangileri Havza Genelgesi'nin amaçları arasında yer alır diyor. Havza Genelgesi biliyorsunuz ki 1919 yılında yayımlanıyor. Bakıldığı zaman İstanbul hükümetiyle ortak hareket ediliyor mu? Hayır, edilmiyor arkadaşlar. İşgallere karşı mitingler ve gösteriler düzenlenmesi sağlanıyor Havza Genelgesi'yle ve işgallerin genişlemesini de engellemek istiyor. Bu amaçlar doğrultusunda yayınlanmış oluyor Havza Genelgesi. Burada cevabımız 2 ve 3 olmuş oldu. 16'ya geldik. Yukarıdakilerden hangileri Mustafa Kemal'in 9. Ordu Müfettişliği görevi sırasında yaptığı çalışmalar arasında yer almaz diyor. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919 tarihinde 9. Ordu Müfettişi olarak nereye çıkacaktır? Samsun'a çıkacaktır. Bu görevi sırasında Havza ve Amasya genelgelerini yayınlayacak arkadaşlar Mustafa Kemal. Amasya genelgesini yayınlayacak, Havza genelgesini yayınlayacak. Bakıldığı zaman Temmuz 1919 tarihine gelindiğinde Erzurum'da ne yapacaktır? Bu görevinden istifa etmiş olacaktır. Erzurum ve Sivas kongreleri sırasında Mustafa Kemal nedir? Sivildir arkadaşlar. Buralarda sivildir. Sakın şunu unutmayın. Amasya Genelgesi'nde ve Havza Genelgesi'nde 9. Ordu Müfettişliği görevi sırasında bunları yayınlamış oluyor. Erzurum Kongresi öncesi ne yapacaktır? İstifa edecektir. Sine-i Milliye'ye dönecektir arkadaşlar. Mustafa Kemal ösym bu soruyu üst üste iki kez sordu. Aman dikkat diyoruz. Yine ösym yoklayabilir her an. Burada cevabımız nedir? Yer almayanı sorduğu için yalnız 3 olmuş oldu. 17'ye geldik. Misak-ı Milli'ye göre gerekli olursa yukarıdaki şehirlerden hangilerinde referandum istenmektedir diyor. Misak-ı Milli arkadaşlar 1920 yılında Mebusan Meclisi'nden geçen kararlardır. Bu kararlarda gerekirse arkadaşlar Kars, Ardahan, Batum'da ne yapılacaktır? Referandum yapılacaktır, istenmektedir. Burada cevabımız E şıkkı oldu. 18'e geldik. Aşağıdakilerden hangisi 24 Nisan 1920 tarihinde Mustafa Kemal'in meclise sunduğu önerge doğrultusunda alınan kararlardan biri değildir demiş. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Doğru arkadaşlar. Saltanatlık kaldırılacaktır gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Saltanatın durumu ileride meclisin çıkaracağı yasalar içinde belirlenecektir. Hükmü mecliste kabul edilmiştir arkadaşlar. 24 Nisan 1920 tarihinde Mustafa Kemal'in sunduğu önergede değil ama dikkat diyoruz.
Burada bunu almayacağız. Geçici olmak şartıyla bir hükümet reisi tanımak veya padişah vekil atamak doğru değildir. Hükümet kurmak gereklidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde güç yoktur. Bunlar hepsi Mustafa Kemal'in sunduğu önerge doğrultusunda alınan kararlardır. Ancak saltanatlık kaldıracaktır gibi bir karar alınmamıştır Mustafa Kemal'in bu önergesinde. 19'a geldik. Yukarıda verilen anlaşmalardan hangileri Sakarya Savaşı'nın sonucunda imzalanmıştır? Sakarya Savaşı sonucunda arkadaşlar bakıldığı zaman Gümrü Antlaşması imzalanıyor mu? Hayır. Gümrü Antlaşması Doğu Cephesi de arkadaşlar Ermenistan'la yapılan savaşın sonucunda Gümrü Antlaşması imzalanmış olacak. Türk-Afgan Dostluk Antlaşması ise bu 1. İnönü Savaşı sonucunda imzalanmış olacaktır. 1921 Ankara Antlaşması ise arkadaşlar Sakarya Savaşı sonucunda imzalanmış olacaktır. Sakarya Savaşı sonucunda Kafkas Devletleri ile Kars Antlaşması'nı imzalıyoruz. Fransa ile 1921 Ankara Antlaşması'nı imzalıyoruz. Burada cevabımız C şıkkı oldu. 20'ye geldik. Lozan Konferansı'nda sorunlarından hangileri Yunanlarla görüşülmüştür? Bakıldığı zaman kapitülasyonların kaldırılması, dış borçlar nüfus mübadelesini vermiş. Arkadaşlar dış borçlar ve kapitülasyonlar özellikle hangi devlette? Fransa ile görüşülmüştür. Nüfus mübadelesi dediğimiz etapli sorunu, etaplidir diğer adı. Etapli sorunu Yunanlarla görüşülmüştür. Burada cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. 21'e geldik. Yukarıdakilerden hangileri halifeliğin kaldırılmasının nedenleri arasında yer alır demiş. Bakalım. Halife Abdülmecid Efendi'nin siyasi bir yetkili gibi hareket etmesi arkadaşlar bu dönemde özellikle kaldırılmasının başlıca sebepleri arasındadır. Halifeliğin cumhuriyet rejimiyle bağdaşmaması arkadaşlar ve laik devlet anlayışıyla bağdaşmaması bu gibi sebeplerden dolayı halifelik 1924 senesinde kaldırılmış olacak 3 Mart'ta. Cevabımız burada E şıkkı oldu. 22'ye geldik. Yukarıdakilerden hangileri Şeyh Said isyanının sonuçlarından biri değildir demiş. Şeyh Said isyanı sonucunda arkadaşlar Musul'un Irak yönetime bırakılmıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılması bununla bir alakası yok arkadaşlar. Serbest Cumhuriyet Fırkası Menemen olayından önce kendi kendini feshetmiştir. Bakın Menemen olayından sonra değil, önce kendini feshetmiştir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da arkadaşlar isyana karıştığı gerekçesiyle kapatılmış olacak. Bize olmayanı soruyor. Cevabımız yalnız 2 oldu. 23'e geldik. Yeni Türk Devleti'nde çalışmalarından hangileri toplumsal alanda yapılmıştır diyor. Toplumsal alanda arkadaşlar miladi takvim kabul ediliyor. Tekke zaviye türbeler kapatılıyor. Bakın bunlar hep toplumsal alandadır. Soyadı kanunu çıkarılması keza yine toplumsal alanda yapılmıştır arkadaşlar.
Soyadı kanunun çıkarılması toplumun yararına olan çalışmalardır. Tekke ve zaviye türbelerinin kapatılması arkadaşlar bunlar sınıf farkı ortadan kaldırılmış oluyor. Yine soyadı kanunuyla birlikte ikisi. Miladi takvim ise Türk halkının Avrupa ile ticarette ve günlük hayatta işi kolaylaşmış oluyor. Bunların üçü toplumsal alanda yapılmıştır. Soru 24'e geldik. Peyami Safa'nın milli mücadele sonrası Cumhuriyet'in ilk dönemlerindeki toplumsal durumu Alaturka ile Alafranga çatışması ekseninde anlattığı eseri arkadaşlar nedir? Fatih Harbiye'dir. Burada cevabımız Fatih Harbiye olmuş oldu. 25'e geldik. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan sorunlar arasında yer alır demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Yunanistan ile Türkiye arasında yaşanan sorunlar. Kıta sahanlığı arkadaşlar Yunanistan'la yaşıyoruz. Fırat'tı arkadaşlar hava sahası yani. Bu sorunu da Yunanistan ile yaşıyoruz. Ancak Dağlık Karabağ sorunu kimle kim arasında? Ermenistan ile Azerbaycan arasında yaşanmış bir olaydır. Burada bize Türkiye Yunanistan arasında yaşanan sorunları soruyor. Cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olmuş olacak. 26'ya geldik. Mahatma Gandhi aşağıdaki ülkelerden hangisinin bağımsızlığında etkili olmuştur diyor. Mahatma Gandhi arkadaşlar biliyorsunuz ki tuz yürüyüşü oldukça önemlidir Mahatma Gandhi'nin. Bunu unutmayın. Mahatma Gandhi Hindistan'ın İngilizlere karşı bağımsızlık hareketinde öncü olmuş bir kahramandır. Burada cevabımız ne olacak? Hindistan olmuş olacak. Denememizin son sorusuna geliyoruz. 1979'da Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgali aşağıdaki anlaşmalardan hangisinin geçersiz olmasına sebep olmuştur, neden olmuştur diyor. Arkadaşlar 1979'da Sovyetler Birliği'ni, Sovyet Rusya'nın Afganistan'ı işgali SALT 1 değil SALT 2 arkadaşlar. SALT 2'nin geçersiz olmasına neden olmuştur. Aman dikkat diyoruz. Bu da çok çok değerli bir sorudur. Afganistan ile ilgili bir bilgi vereyim. Afganistan arkadaşlar imparatorlukların mezarlığı olarak bilinir arkadaşlar. İmparatorlukların mezarlığı Afganistan'dır. Orada ne Amerika, ne İngiltere, ne Rusya tutunabilmiştir. Tarihte Afganistan'a imparatorlukların mezarlığı sıfatı, nitelendirilmesi ismi verilmiştir arkadaşlar. Bunu ekstra bir bilgi olarak da söyleyelim size. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Hasbelkader kanalımızı, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarak da videolar yayınladığımızda size gidecektir. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.